Yalıtımı bir kez yaptık. Artık kapalı havuzlara dönmeye çalışıyoruz. Çocuklar biliyorsunuz açık havuzlar yaptığımızda içine giriyor, tehlike arz ediyor. Artı işçilik olarak devamlı her hafta temizleme sorun olduğundan artık mümkünse yeni yaptığımız havuzları kapalı sistemle yapmaya çalışıyoruz. Bakımı da kolay oluyor. Yalıtımı bir kez yapıldı. Yalıtıma önem veriyoruz havuz yaparken. Kaçak olduğunda motor yanma, sonradan çok büyük problemler çıkıyor. İşte betonun iyice kuruyup yalıtım sürülüyor. 3 kez üst üste yalıtım malzemesi sürüldükten sonra malzemelerimiz falan hazır. Firmayı bekliyoruz. O yalıtım uygun görmedi. Tam kurudu derken dün akşam tekrar <laughs> yağmur yağdı. Bilmiyorum firma ne diyecek artık.
Arkadaşlar geçti bıraktık. Başka yerlere de uğrayacağız.
Evet.
İzah eder aileye ve işte seni izah ettim. O da oradan
Öğle saatlerinde çalıştık. Akşam 10 saate kadar işte en fazla 10.30-11 çalıştığımız. Hadi şimdi yaz uygulaması başladı. 12'de kapanması lazım.
Temizlik işi kaldı herhalde.
Arkadaşlar burası gençlik merkezi diye yaptık ama mahalle konağı yaptık.
Hasan'a verirsin videoyu çevirir ha. Hasan yapar videoyu ya.
Tamam. Barış. Şeyde çekmedim ama.
Ne?
Gölette çekmedim.
Boş ver ya, çekmek kimse çekmez.
Her şey yok. İnşaatı teslim alındı.
Bir tane şarj başkanım.
Kafeteryanın yok değil mi?
Elimizden gitmez inşallah buraları.
Nasıl?
He, bilmiyorum yasada var mı yok mu, var mı bilmiyorum. İnşallah elimizden gitmez.
Burası dediniz değil mi başkanım?
İşte burada pazar yeri, otopark.
Hangi günler pazar yeri oluyor belli mi?
Bunların hepsi mevcut pazarlar, pazarcılar odasıyla konuşuluyor.
Cuma pazar var.
Pazarcılar odasıyla falan bir istişare etmemiz lazım. Onların işe etmediği bir gün. Perşembe pazarı.
Tamam, tamamdır.
Bunun üzerine
Her şeyin değişti.
Değil mi?
Hadi şey yapalım, diğer parka da geçelim, daha sıcak olsun.
Başkanım şu açıklamayı burada yapar mısınız?
Kay kay. Kayın hadi.
Çocuklar var bak.
Kayın. Kay kay.
Hayır canım önemli değil yani biz en azından.
Kayın hadi.
Gelin bakalım kaybolmayın. Buradan geliyor, buradan geliyor. Bak buradan geliyor. Bak bak bak.
Çocuklar merhaba, nasılsınız?
Bak bak kız ne diyor?
Tanışalım mı?
Bak ne diyor amca?
Tanışalım mı?
Tanıdın mı sen?
Benim adım Salih. Sizin isminiz?
Aha bir tane daha geldi.
Senin? Ahmet. Ahmet, nasılsınız, iyi misiniz? Parkta eğleniyor musunuz? Bunları da koruyorsunuz değil mi?
Yan.
Dikkatli kullanıyoruz, tamam. Adnan abi sen...
Demiryolları arazisi orada kaç tane park yapar, kaç tane, özür dilerim tırnak içinde rant kapısı yapar, orasını artık takdir size.
Evet,
Tabii tabii.
Çok iyice
10 sene önce olsaydı burayı...
Ama içeriden çekti arka tarafta. Gerçekten hafta sonları güneş altında olmaz. Tamam mıyız? Tamam. Evet, evet biraz açılır mısınız ya? Başkanım sırtınız dönüyor.